Nisan ayı örnek İngilizce soruları yayınlandı. Bunları beraber çözeceğiz. Soruya başlamadan önce size şöyle bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Bir soruda eğer resim varsa önce resme bakın, resmi inceleyin. Ardından soruyu okuyun. Ama resim yoksa öncelikle bir soruyu okumanızda yine fayda var. Resme bakıyorum birinci soruda. Comedy, science fiction, drama, action, film türlerinden bahsetmiş, yaş aralıklarından bahsetmiş, filmlerin saatlerinden bahsetmiş. Sonra soruyu okuyorum. Yukarıdaki bilgiye göre aşağıdakilerden hangisi Sarah ve Tim için uygun bir filmdir diye soru sormuş. Şimdi parçaya bakalım. Sarah komedi filmlerini ve bilim kurgu filmlerini sever. Fakat o dramaları katlanılmaz bulur. Demek ki dramaları sevmiyor. 14 yaşındaki çocuğu oğlu Tim aksiyon filmleri ve komedi filmleri izlemeye düşkündür. Ayrıca bilim kurgu filmlerinin de ilginç olduğunu düşünüyor. Demek ki Tim bilim kurgu filmlerini seviyor. Sarah wants to go to cinema on Sunday morning with her son. Sarah pazar sabahı oğluyla beraber sinemaya gitmek istiyor. O her ikisi için de her ikisinin tercihlerine uygun bir film bulmak istiyor. Şimdi biz parçaya analiz yaptığımız zaman Sarah'ın sevdikleri komedi filmi, science fiction, bilim kurgu filmi, sevmediği drama. Tim 14 yaşında, sevdikleri bilim kurgu ve aksiyon filmi. Peki Sarah'ın sevmediği direkt drama var. Bakın burada filmin birisi drama türünde. O zaman direkt bu şıkkı eliyoruz. Tim 14 yaşında. Yaş aralığına baktığım zaman şu film 16 yaş ve üstünü istiyor. O zaman bu film de onlar için uygun değil. İki tane seçenek kaldı elimde. Ya bu ya da bu. Peki baktığım zaman komedi ve bilim kurgu filmi, yaş aralıkları uyuyor. Saatler kaldı çocuklar burada. Saatlerde bu 10.30, sabah 10.30'da ve akşam 9'da. Biliyorsunuz ki AM gece 12'den öğlen 12'ye olan saatlerde, PM ise öğle 12'den gece 12'ye olan saatlerde kullanılıyordu. Bu film öğleden sonra saat 4'te ve gece 11'de. Ama biz parçadan şunu görmüştük. Onlar pazar sabahı Sinemaya gidecekler. Sabah ifadesi olduğu için burada demek ki bizim arayacağımız saat diliminin yanında AM ifadesi yazacak. Bu filme baktığım zaman diğer seçenekler uyuyor ama diğer özellikler uyuyor ama zaman özelliği uymuyor. Çünkü burada PM yazılı. Yani hepsi öğleden sonra. Sabah ifadesinin içerisine girecek bir saat dilimi değil. O zaman doğru şıkkımız ne oluyor? Ridiculous Man. Komik adam. Peki ikinci soruyla devam ediyoruz. İkinci soruya baktığımız zaman yine resim yok. Resim olmadığı zaman yine şunu tekrar edeceğim size. Hemen soruyu okuyun. Yukarıdaki bilgiye göre demiş. Who is not planning? Bakın not ifadesi olumsuz. Hafta sonu için bir aktivite planlamayan kimdir diye soru sormuş. Aktivite planlamayan arayacağız biz. Peki birinci cümlede Alice arkadaşlarıyla sinemaya gidecek cümlesi var. Alice arkadaşlarıyla sinemaya gidecekmiş. Tom kankalarıyla kafeye gidecek. David sabahleyin bisiklet sürecek. Mary okuldan sonra bowling oynayacak. Bizde bu ifadeler var. Günlere bakıyorum. Pazartesi günü. Pazartesi günü spor yapmak aktivitesi var. Perşembe günü arkadaşlarla buluşmak aktivitesi var. Cumartesi günü bisiklet sürmek, pazar günü de film izlemek aktivitesi var. Şimdi bize ne demişti? Hafta sonu için aktivite planlamayan kişi kimdir diye sormuştu. Hafta sonu ifadesi ne? Cumartesi ve pazar. O zaman biz bisiklet sürmek ve film izlemek ifadelerini bir bulalım. Bisiklet sürmek ifadesini David sabahleyin bisiklet sürecek diye bir ifade var. Burada ne var? Alice arkadaşlarıyla sinemaya gidecek. Alice arkadaşlarıyla sinemaya gidecekmiş ve film izlemek aktivitesi pazar günü. Demek ki Alice hafta sonu için bir plan yapmış. O zaman benim cevabımda Alice olmayacak. Bunda Alice var mı? Var. Bunda Alice var mı? Var. Bu iki şıkkı eledim bakın. Peki bisiklet sürmek ifadesi de hafta sonunda yapılacak aktiviteydi. David sabahleyin bisiklet sürecek. Demek ki David hafta sonu için bir aktivite planlamış. O zaman benim cevabımda David de olmayacak. Değil mi? Geri hangi şık kalıyor? Mary ve Tom. Mary okuldan sonra bowling oynayacakmış. Bowling ifadesi burada spor yapmak ifadesi pazartesi gününü gösteriyor. Tom da kankalarıyla kafeye gidecekmiş. Arkadaşlarıyla buluşacakmış. O da perşembe gününü gösteriyor. Evet arkadaşlar, Mary ve Tom.
Üçüncü soruya bakıyoruz. Öncelikle soruyu okuyoruz. Benim size bahsettiğim yöntem bu. Yukarıdaki bilgiye göre demiş, hangisi en uygun menüdür Tom için diye soru sormuş. Sam arkadaşı Tom'u akşam yemeğine davet ediyor. Tom'un tercihlerine göre bir yemek hazırlamak istiyor. Burada da Tom'un yemek tercihleri ile ilgili bir bilgi var. Bakalım bilgilere. Tom prefers meat to fish. Tom eti balığa tercih edermiş. Burası önemli bakın. Demek ki eti tercih ediyor. Balığı etmiyor. Yeşil sebzelerden nefret eder. Diğer şıkta da soğuk tatlılara düşkün değildir. Burada keen on ifadesi var. Düşkün demek, sevmek. Düşkün değildir diyor yalnız. Dikkat ediyoruz buraya. Burada da sevmiyor diyor. Peki. Tom eti tercih ediyordu. A şıkkına baktığım zaman dondurma ifadesi var. Yalnız ben biliyorum ki Tom soğuk tatlılara düşkün değil. O zaman arkadaşı ona dondurma sunmaz. Bu menü geçersiz. B şıkkına bakıyorum. Maydanoz çorbası var. Bize verilen bilgilerde Tom'un yeşil sebzelerden nefret ettiği söylenmişti. O zaman bu şık da değil. C seçeneğine bakıyorum. Fish ifadesi var. Balık var burada. Tom eti balığa tercih ediyordu. Önceliği etti. O zaman bu da olmaz. Sadece diğer D şıkkındaki menü biftek, domates çorbası, sıcak kakao menüsü için uygun. D şıkkı doğru cevabımız. Dördüncü soruya bakıyoruz. Öncelikle soruyu okuyorum yine. Resimler var mı? Resimler var burada. Şöyle bakıyorum, resimlerde oranlar var. Öncelikle bunu kendime bir söylüyorum. Ardından aşağıda bilgiler var. İletişim, araştırma yapmak, eğlence, online alışveriş. Şimdi soruyu okuyorum. Araştırmaya göre demiş, hangisi doğrudur? Doğru olan seçeneği bulacağız. Evet, oranlarla ilgili bir sorun demek. Bay Black 100 öğrencisine cep telefonu kullanma alışkanlıkları ile ilgili sorular sormuş. Burada cevaplar, sonuçlar burada diye bize bilgi veriyor. İlk cümlede öğrencilerin yarısından çoğu, bakın öğrencilerin yarısından çoğu telefonu arkadaşlarıyla görüşmek için kullanıyor. Diğer seçenekte dersleri ile ilgili şeyler bulmak için telefon kullanan öğrencilerin sayısı diğerlerinden daha az.
Cep telefonu kullanırken online oyunlar oynamak, internetten bir şeyler satın almak kadar yaygın. Şimdi öğrencilerin yarısından çoğu telefonu arkadaşlarla görüşmek için kullanılıyor. Bu ne demek? İletişim. Demek ki iletişimin oranı yarıdan fazla olacak. Doğru mu? Burada %50'den fazla, yarıdan fazla. Bu şık olabilir. Burada da fazla. Bu şık da olabilir. Bu şık da olabilir. Burada %45 demiş çocuk. Yani yarıdan daha az göstermiş iletişimi. Doğru mu o zaman? Değil. O zaman bu şık olmaz. Dersleriyle ilgili şeyler bulmak için telefon kullanan öğrencilerin sayısı diğerlerinden daha az demiş. Şimdi dersleriyle ilgili bir şeyler yapmak, araştırma yapmak değil mi? Araştırma yapanların sayısı neymiş? Diğerlerinden daha az olacakmış. Yani şu şekilde karalı verilen kısım diğerlerinden daha az olacak. Biz şu seçeneği elemiştik. A seçeneği, B seçeneği ve C seçeneğine baktığım zaman araştırma yapanların sayısının diğerlerinden daha az olması lazım. B seçeneğinde şu karalı bölge diğerlerinden daha fazla. Normalde ne olması lazım? Daha az. O zaman bu seçeneği de eliyorum. Ne kaldı geri? A ve C seçenek. Peki <clears throat> burada ne diyor? Cep telefonu kullanırken online oyunlar oynamak, internetten bir şeyler satın almak kadar yaygın. Yani eğlence, cep telefonu kullanırken online oyunlar oynamak eğlence bölümü. Online alışverişte şu işaretli bölüm. Bunlar birbirleriyle eşitmiş. Eş derece aynı orantıdaymış. Şimdi biz B ve D seçeneklerini elemiştik. A seçeneğinde oranlar birbirine eş. C seçeneğinde ise oranlar birbirine eş değil. O zaman biz eşit olanı seçeceğimize göre C seçeneğini de eliyoruz. A seçeneğini doğru seçenek olarak kabul ediyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Resim var. Resim varsa o zaman resme bakacağım. Resimde çocuk cep telefonuyla oynuyor. Sonra cep telefonunda nelerle ilgilendiğine dair resimler var. Çocuklar paragraf sorularında öncelikle soruyu okuyup ardından seçenekleri okuyun. Direkt paragrafa geçmeyin. En azından seçenekler size paragrafla ilgili bir bilgi verir. Kafanızda bazı seçenekler ışık yakar. O nedenle öncelikle soruyu okuyup ardından seçenekleri okuyun. Şimdi resmi yorumladım. Tabii ki neydi kural? Resim varsa öncelikle resme bakacağız. Resmi yorumlayacağız. Ardından soruyu okuyacağız. Resmi yorumladım. Sonra soruyu okuyorum. Aşağıdakilerden hangisi diyor yukarıda bahsedilen parçada, yukarıdaki parçada bir cevaba sahip değildir? Peki A şıkkında ben burayı çevirilerini sizin için kolay olsun diye yazdım. Çocuklar online yani çevrim içi oyunlar oynamak için ne çeşit cihazlar kullanabiliyorlar?
B şıkkında bağımlı çocuklar internette ne kadar zaman geçiriyor? C şıkkında online oyun bağımlılığı için sebepler neler? D şıkkında anne babalar çocuklarının alışkanlıkları ile ilgili nasıl hissediyorlar? Bu soruların hangisinin parça içerisinde cevabı yok? Parçaya bakıyorum şimdi. Online oyunlar çok popülerdir diyor genç insanların arasında. Çocukların çoğu internet ve online oyunlara bağımlı oluyorlar. Onlar, çocuklar oyunlarını, online oyunlarını tabletlerinde veyahut da cep telefonlarında, akıllı telefonlarda oynuyorlar diyor. Bakın, akıllı telefonlarda oynuyorlar ifadesi var burada. Ve tabletler ifadesi var. A şıkkında çocuklar online oyunlar oynamak için ne çeşit cihazlar kullanabiliyor diye bir soru sormuştu. Burada bu sorunun cevabı var. O zaman A şıkkını ben eliyorum. Bu çocuklar online olarak 6 ya da 10 saat harcıyorlar diyor. Bakın burada B şıkkındaki bağımlı çocuklar internette ne kadar zaman geçiriyor sorusunun cevabı var. Burada. Ve onlar diye devam etmiş. Aileleriyle yüz yüze iletişimi çok nadiren yapıyorlar. Aileleriyle demek ki çok az konuşuyorlarmış. Peki onlardan bazıları okula gitmeyi reddediyor. Çünkü onlar evde kalmayı ve oyun oynamayı istiyorlar. Aileler çocuklarıyla ilgili mutlu değil diyor. Bakın, anne ve babalar çocuklarının alışkanlıkları ile ilgili nasıl hissediyorlar diye D şıkkında bir soru vardı. Onun cevabı da burada var. O zaman D seçeneğini denedim. Burada çocukların kaç saat internette takıldıkları ile ilgili bilgi var. Bu soruda B seçeneğinde vardı. Bir tane C seçeneğindeki sorunun cevabı parçanın içerisinde yok arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.